Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu benim ikinci videom olarak yılan oyununu oynayacağız arkadaşlar. Haydi gelin oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar diğer zombi oyununda e, bu ekranda ne yaptıklarımı şu anda görebiliyorsunuz. Yani böyle dokunduğum yerleri yani. E, ama diğer zombi e, oyunumda böyle bir şey yoktu. Şimdi arkadaşlar sizlere bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Hızlıca bahsedeceğim çünkü bu video biraz kısa olacak. Ee, yani neden kısa olacak? Çünkü bu oyun çok uzun süren bir oyun. Yani oyun bitmiyor. Anladınız mı? Ee, oyun bitmiyor. Bu arada krala gideceğim ben mi? Oyun bitmiyor dediğim gibi arkadaşlar. O yüzden biraz kısa olacak yani. Çünkü ben öyle öl kalk öl kalk falan yapmak istemiyorum. Neyse kralı bulduk bu arada. Şimdi kralı bulduk. Hop kafasını da gördüm. Şimdi ama bunu öldürmek çok zor olacak. Bu arada ben şeyden bahsetmek isterim. Arkadaşlar ben şeyi kralları öldürmekte ustayımdır arkadaşlar. Hep böyle kralları öldürüyorum ve onların <laughs> yemeklerini yiyorum. Çünkü çok iyi. Şu an bir şeyler yapıyorum ama. Aha kuyruğuma bastı yanlışlıkla. Ve öldü. Dur. Hız almam lazım ya. Yeşil bir iksir lazım bana hız, hız almam için. Dur. Şunu iyi. Evet kralımız burada. Hop. Dur öldürürsek çok iyi olacak. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kralın nerede olduğunu tam olarak bilmiyorum. Kral biliyorsunuz ki öldüğümüzde kayboldu. Bu etrafta böyle şeyler var arkadaşlar. Ee, iksirler var. Onlar böyle özel güç veriyor. Mesela şu an demin ekran büyümüştü. Ay. Aynen ekran büyümüş dediğim. Arkadaşlar böyle birilerini içime sarmayı çok severim. Arkadaşlar ben bu oyunda niye bu kadar değişik oynuyorum? Neden böyleyim ya? Ben eskiden böyle değildim bu arada. Herkesi şak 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 öldürüyordum. Susacaksın bak yine ya. <laughs> Arkadaşlar tamam tamam ciddiye bağlıyoruz artık, yeter. Yeter yeter yeter. İki dakika oldu arkadaşlar videoyu başlatalı, hala bir şey beceremedik. Şöyle. Kralı gösteriyor görüyorsunuz ki ama çok uzakta. Arkadaşlar bakın krala giderken arkadaşlar çok uzun bir yoldan gidiyorsunuz, anladınız mı? Mesela kral başka bir yerde ya. Siz oraya gidene kadar böyle kralı takip ediyorsunuz ya. Kralı takip ederken haritaya bakıyorsunuz. Haritaya bakarken de no, e, önümde ne var ne yok bilmiyorsunuz ve direkt çarpıyorsunuz, ölüyorsunuz. Krala gitmek isterseniz tabii. Bu olay kötü işte.
Şu kameramanı öldürmek istiyorum. Ama ölmüyor. Sarmayı deneyeceğim. Sarmayı da çok seviyorum ya. Yemek olarak sarma değil bu arada. <laughs> Oyunda sarma. Onu da bahsedeyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hop. Bayağı iyi gidiyorum. Bakın görüyorsunuz. Hop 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 hop. Oha, bayağı yedim lan. Arkadaşlar herkes gelen ölüyor, gelen ölüyor ya. Ben anlamadım. Susacaksın, susacaksın, göklere uçacaksın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tam da kralın yanına gelmişken öldüm bu arada. Şimdi bekleyin, direkt kralı bulmaya çalışacağım büyümeden falan. Dur. Haritada eğer kral gözükürse eğer krala gideceğim. Kral derken şey yani işte. Ee, en büyüğü olan. Yani birinci olan kişi. Aha, kralı gösteriyor haritada. Dur. Haritada kralı gösteriyor. Gidiyorum. Krala gidiyorum. Krala gidiyorum. Kral bu taraflarda bir yerlerde olması lazım. Evet. Kralımızı bulduk. Güzel şekercik. Durun, ben bunu öldürürüm diye düşünüyorum. Çünkü genelde kırmızılar salak olur. Dur. Dur. Burada bir hanımefendimiz var derken Allah'ım. Bir tane kral ölmüştü. Onun yemeklerini yiyecektim bakın. Yiyecektim ama. Durun, kralın nerede olduğunu hemen bulayım mı size, bekleyin. Hemen bulacağım. Kralın nerede olduğunu. Bakın şurada birisi var. Evet. Seni öldürebilir miyim? Öldüremezmişim. Onu da görmüş olduk. Arkadaşlar bu oyunu oynayanlar varsa lütfen yazsınlar arkadaşlar. Eğer yorumlar açıksa tabii yazsınlar. Şu hızı alacağım bir dakika. Hop aldım. Nerede? Şu hayaleti öldürsek güzel yemek çıkar. Yalnız yemek vardı bir sürü de yememiş hiç kimse. Şurada hayalet vardı. Nerede o hayalet? Nerede o hayalet? Aha burada. Oy oy oy. Hayaletim benim. Oy oy oy. Dur. Aha birisi ölecek. Dedim ben size. Allah kahretsin. Uf, çok korktum ha. Çok kötü stres yaptım. Ben böyle yemeği yerken birisi dalıyor ya. Hiç sinirim, çok sinirim bozuyor. Ama aslında e, başka birisinin yemeğine biz dalarken aynı duyguyu onlar da yaşıyor ama olsun. Ha, benim yemeğime sataşmayın ya. Benim yemeğim ya. Ben öldürdüysem ben öldürdüm. Yes, öldü birisi. Yes.
Kaçıncıyız? otuzuncu, otuz üçüncüyüz ve kralı bulduk. Şimdi hemen krala gidelim. Allah kahretmesin. Kahretmesin. Az kalsın ölüyorduk. Evet, kafasını bulduk güzel çocuğumuzun. Yalnız <laughs> bayağı büyükmüş kafası. Göklere uçacaksın. Kafasını buraya çevirdiği an ölecek. Ama çevirmiyor tabii. Niye çevirmiyorsun kafanı buraya? He? Niye çevirmiyorsun kafanı buraya? Aha birileri ölmüş. Allah kahretmeye. Çok korkuyorum. Bu arada bu büyükler neden ölmüyor? Neden? Yani anlamıyorum ki ben. Hop. Kafası kesin şurada. Bekleyin. Kafası burada bir yerde olması lazım. Evet. Hop. Of. Hazır mısınız? Hoppa! Kralı öldürdük ki. Durun. Bakın kralı ben öldürüyorum her seferinde. Onlar yiyor. Görüyorsunuz. Yani ne kadar ayıp. Ayıp denilen bir şey var ama bilmiyorlar. Yani ben öğretmemi istiyorlar sanırım. Ben öğretirsem bir daha asla. Evet arkadaşlar, kralı da öldürmüş bulunmaktayız. Şu an birinciyi aldık. Birinci olan kralı öldürdük. Dediğim gibi benim işim gücüm kralı öldürmek yani bu kadar. Kralları öldürmek benim işim. Neden bilmiyorum. Yeteneğim var. Yeteneğim. Yetenek. Yetenek. Aa, bir tane daha kral gözüküyor. Şurada bir yerde. Bir tane daha kral var. E biz kralı öldürmemiş miydik? He, onun yerine başka birisi geçti. Anladım ki. Dur. Nerede? Burada gözüküyordu. Anne, aha. Buldum. Bunu da öldüreyim mi? Öldür. Şimdi. Oo. Hop. Arkadaşlar yani görüyorsunuz ya. Ablanız. Size demiyorum arkadaşlar. Oyundakilere diyorum bu arada. Haberiniz olsun. Ay, çok büyük olduk. Aa, yedinci olduk. Durun. Bekleyin. Sıralamaya bakacağım derken öleceğim var ya, o kadar korkuyorum ki. O yüzden. Şu anda arkadaşlar altıncıyız. Görüyorsunuz ki. Beni öldürmeye çalışıyorlar. Farkındayım. Evet. Beni öldürmeye çalışırken birisi daha öldü. Hemen onu da Allah rahmet eylesin deyip kalan yemeklerini yiyoruz. Şu anda yedinciyiz arkadaşlar. Ciddi ciddi oynanan, oynayınca demek ki oluyormuş.
Biliyorsunuz ki arkadaşlar diğer oynadıklarımızda hiç ciddi değildik. Arkadaşlar hep ölüyorduk ölüyorduk. Neyse sizlere bir şey söyleyeceğim şimdi arkadaşlar. Bu krallığımız devam etmeyecek. Bir kısa süre sonra zaten öleceğiz kesin. Arkadaşlar birazdan e, oyunu e, şey yapacağız. Bırakacağım. Allah kahretmesin. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ee, yani o kadar e, yedinci olduk arkadaşlar biliyorsunuz ki. Evet arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup bütün videolarıma, yani şu anda zaten iki videom var, onlara like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.